Ben de ya oğlum benim kanalım ya.
Sizlerle beraber.
Uf. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar sabah arkadaşlar e, kutuları açarken video çekemediğim için çok özür dilerim. Ve size bir sürprizim var arkadaşlar. Bakın ne çıktı.
Arkadaşlar ne çıktı?
Arkadaşlar Nani çıktı.
Nani çıktı?
Arkadaşlar bakın içinizden inanmayanlar olabilir. Kesin diyorsunuz ki dükkandan aldım filan diye.
Ama arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten bizim annemiz izin vermiyor oğlum. beş lira bile izin vermiyorlar harcamamıza.
Aynen lan, değil mi?
Arkadaşlar on üç tane şeyimiz çıktı arkadaşlar. Ee, son savaş kutusundan arkadaşlar Nani çıktı. Bir kere oynayalım.
Arkadaşlar zaten iki seviye değil mi? Normalde iki seviye değil dört seviye atlattırıyor bildiğin. Öyle galiba.
Arkadaşlar bu arada çok hızlı kutu kırıyor.
Aynen arkadaşlar bakın. Üç kere vurduğunuzda kırıyor.
Arkadaşlar bu arada ben de... Aa tamam gel lan. Ya of öldürecekler ikisi de beni.
O ikisi. Ya üçlü mi oldunuz? Yaz bunlar seni bırak sağ bırakmazlar.
Arkadaşlar.
Öldürürler oğlum, öldürürler.
Seni sağ bırak. Aa! Saldır saldır saldır.
Saldır saldır yes. Ah.
Şimdi oldun.
Yes.
<laughs>
Arkadaşlar yanımızda şey arkadaşlarımız var.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlarımız değil de yani bir tane arkadaşımız var.
Bu arada yanımda konuşan arkadaşım Nani çıkmadı diye hesabını silmiş.
<laughs>
<laughs>
Ya dört yüz tane kutudan çıkmadı. Bir de otuz bir kutudan.
Bence yalan lan. Arkadaşlar yalan diyenler yalan yazsın yorumlara.
Arkadaşlar şimdi ultiyi kullanacağım da şimdi bu
Ben niye olsun? Ben şanssızım şanssızım git.
ya of yanlış kullandım ya ultiyi.
İşte özel güç çok zor arkadaşlar.
Lan gel arkadaş olalım.
O arkadaş olmasın Nitasını aldı.
Oğlum şaşırmaları lazım lan, arkadaş olmaları lazım. Naniyim lan ben.
Aa yakından mahvediyor bu.
Yakından mah. Arkadaşlar bu arada iki saat nişan almaya gerek yok. O şey.
Anne nerede?
Basın otomatiği Allah Allah. Zaten şey yapıyor. Adamın zaten kendinden öldürüyor arkadaşlar. iki saat böyle nişan almaya ne gerek var?
Ya o çimenleri sıkarken işe yarıyor zaten. Ah geçmiş olsun.
Yo.
Ah, kaç gün vardı lan sen aldın adamı?
On.
Arkadaşlar ulti. Şu an orada. Aa ya ya of. Dalga geçermiş gibi şey yaptı ya. Gel lan.
Piper mı onu?
Piper lan.
on üç yüz bu arada.
Aa var ya, birisi bizi görürse kesin öldürmeye kalkar arkadaşlar.
Abi El Primo'lar buna karşı hiçbir şey yapamıyor.
Aynen.
Yo yakından mahveder de El Primo.
Yok lan bir şey yapamıyor vallahi bir şey.
Aynen harbi.
Şu çimende biri daha var. Bir de Gale var orada.
Yok lan şurada Gale var.
Om ne golesi lan?
Allah saldır saldır. Saldır oğlum bunlar
Gole diyor ya.
Ya.
savaşırken.
Hayır mal.
Geçmiş olsun. Gale seni alabilir ha.
Ay o alır zaten de.
Gale mi?
Belki alırım bir ihtimal. Nah alırım.
Hayır hayır ya. Arkadaşlar çok yükümüz vardı. Şanssızlık işte.
İki yükle aldı.
Ama arkadaşlar yeni animasyonu da gösterelim biz.
Yeniliş ya Daryl gibi arkadaşlar. Şimdi hiç kupa kaybedesim yok.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir kere de İbrahim oynasın. Al oyna.
Ben niye...
Aynen.
Emin misin? Tamam.
Ha oyna. Eksiye, eksi yersen <laughs> e, eksi yeme sakın.
Oğlum mal gibi niye sildin lan? Hesabını mal gibi silmiş arkadaş. Harbi mal gibi.
Yapma Allah'ın seversen ya.
Mal gibi silmiş.
Tamam oğlum sus sus.
Ama sinirim bozuldu zaten, yapma ya. Şifresini biliyorum, gitmedi hesap.
Olsun. O zaman şifresini yaz. Belki Toma yedi yüz elli üç ya da yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yazarsan,
yedi bin yedi yüz yetmiş değil o, yedi yüz yetmiş yedi.
hayır yedi yüz yetmiş yedi değil yedi bin yedi yüz yetmiş yedi hesabını açarsan ve yedi bin yedi yüz yetmiş yedi şeyin kodunu
Bir bok çıkmıyor. Ben de yedim.
çıkıyor. Oğlum nasıl çıkmıyor lan?
Vur. Ya oğlum Allah aşkına nişan alma he.
Gitti sen de
Bak tek vuruş. Tek vuruşta aldı lan, fark ettin mi?
şey değil, sen değil, değil Leon var, sen değil miydi? Hatırlamıyorum ama arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an İbrahim oynuyor. Kendisi kaç kupa sildi hesap?
yirmi beş bin.
yirmi beş binlik hesabı sildi. <laughs> Oğlum şimdi çıkmadıysa başka zaman çıkardı. <laughs>
<laughs>
Ben o yemin ettim. Bana ne oğlum, sildim gitti. Ama oyun git. Aslında hesabın şifresini biliyormuş, gitmemiş.
Tamam oğlum bir şey olmaz lan.
Gitmemiş oğlum hesap aslında, şifresini bildiğim için.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Gö görev yazın arkadaşlar.
Aa, birisi daha şey.
Ha Gil.
Onunu.
Yok lan. Aha bu da şey.
Nani.
Nani. Bu parayla almış bence.
Ananı.
Ha kullanamadı.
Bakalım.
Ya sen de kullanama ha. Hayır. Heh, tamam. Koş. Oğlum nişan alma.
O beni her türlü alır ki, on bir iki var.
Oğlum.
Bir dakika durun. Bir dakika ben bir şeye bakacağım.
Alabilirdi. O para yatırmış yüzde yüz.
Bir dakika arkadaşlar.
Aynen.
Bir savaş günlüğüne bakalım. Arkadaşlar acaba bu şey mi? Satın almış mı? Bakalım. Hayır, satın almamış. Satın almamış.
Ya ne konuştum be?
Tamam.
Utku nerede geldin lan sen?
Aynen.
Oğlum videonun <laughs> sıçtın.
Oha lan Utku, U- Utku gelmiş.
Dört kişiyiz.
Arkadaşlar bu arada ben şunu gözükmesin diye yapmıştım. Normalde tabii ki
Aynen.
Oğlum videoda mıyız?
nani.
No, evet.
Evet videodayız.
Sus bizim var ya.
Arkadaşlar son bir kez daha son bir kez daha oynayalım onu.
Daha yeni öğrendim.
Sen değil oyna bence.
Sen değil mi oynayayım?
Abi biz arkadaşlar biz satın
Sen Supercell I D'yi niye bağlamadın?
Ha?
almadık, yemin ediyoruz.
Supercell I D'yi.
Arkadaşlar bu ara abone olursanız Murat'ın
Oğlum. Next oynasana. Bu arada.
şey yapıyoruz arkadaşlar. Saçını sıfıra kesiyoruz.
Arkadaşlar. He he tabii.
He he.
Arkadaşlar.
Bir like'la.
Hayır lan, iki yüzden.
Ya.
Ya şey gitmiş ya, soygun gitmiş. Ben dün çok fazla soygun oynamıştım. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz.
Görüşürüz.